Dürüst olun, bugüne kadar bir şey çaldınız mı? Belki oyun oynamak için kardeşinizin telefonunu haberi olmadan aldınız. Ya da belki de marketten bir paket çikolata çaldınız. Bunlar birer küçük hata olabilir ama geçmişte çalınan bazı şeyler var ki küçük hatalarınız devede kulak kalır. Sonuçta bir paket çikolata, koca bir ev, devasa bir gemi ya da gökdelenle karşılaştırıldığında ne ki? Hırsızlık sanatının derinlerine inmeye hazır olun. Çünkü şimdi bugüne kadar çalınan en büyük şeyleri inceliyoruz. Dünyada kullanmam için bir araç seçmem gerekseydi bu kesinlikle tank olurdu. Büyükler, korkutucular ve önlerinde bombardıman topları var. Bence mükemmel araçlar. Tabii geçerli bir sürücü ehliyetine ihtiyacım olurdu. Çünkü bu savaş makinelerini herkes süremez. Ama bunu bir de Sean Nelson isimli bu adama söyleyin. on yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan beş akşamında A B D'nin San Diego şehrinde yaşayan insanlar bir tankın sokaklarda fink attığı tuhaf bir manzaraya tanık oldular. Eski bir deniz piyadesi olan bu adam, Kaliforniya cephaneliğinden M altı sıfır A üç tip Patton tank çaldı ve sokaklarda kaosa neden oldu. Bu tank yaklaşık on metre uzunluğunda ve tamamen yüklü hali bile elli yedi tondan daha fazla. Neyse ki bu tank yüklü halde değildi ama yine de o dönem sahip oldukları en büyük itfaiye aracı bile bu canavarı durdurmaya yetmedi. Nelson sokaklarda ilerlerken araçları ezdi, sokak lambalarını devirdi ve barikatlardan geçti. Neyse ki kimse ciddi şekilde yaralanmadı. Polisin kovaladığı Nelson'ın bu çılgın yolculuğu bir bariyere çarpıp sıkıştıktan sonra sona erdi. Polis tankın kapağını açtı ve teslim olmasını istedi. Ancak Nelson reddetti ve, e, tanktan çıkarılma işleminde sağ kalamadı diyelim. Tehlike nihayet sona erdi ama nasıl oldu da Ulusal Muhafız Cephaneliğinden bir tank çalabildi? Tesisi çevreleyen iki metre yüksekliğindeki tel çitler ve üzerinde üç sıra dikenli tel olan bir yer nasıl geçildi? Üstelik tesiste askeri personel de vardı. Tankın çalındığı akşam cephanelikteki personeller geç saatlere kadar çalıştığı için tesisin kapılarını açık bıraktılar. Akşam altı otuzda Nelson hiçbir engelle karşılaşmadan tesise girdi ve karşısına çıkan ilk iki tankın kilidini kırmayı başaramadıktan sonra M altı sıfır A üçün kilidini kırdı. altı kırk beşte ise kapıları yıkarak kaosa başladı. Amerikan rüyası dedikleri bu galiba. Vergileri gerçekten çok doğru yere gidiyor. Haberlerde genellikle telefon, mücevher ve para çalan hırsızları duyarız. Eh, çok sıradan. Ya bina çalınmış olsaydı ki bu sıradan bir bina değil. iki bin sekiz yılında Daily News isimli bir gazete A B D tarihinin en büyük soygunlarından birini gerçekleştirdi ve Amerika'nın en ikonik gökdeleni olan Empire State binasını çaldı. Siz sormadan önce söyleyeyim. Hayır, dört yüz yirmi yedi metre uzunluğundaki kuleyi yerinden söküp götürmediler. Bu çalma işini evrak hilesiyle yaptılar. Daily News gazetecileri binayı üstlerine almak için şehrin memurluk ofisine sahte belgeler sundular. Evrakta Nilots gayrimenkul ismi vardı ve dikkatli izleyiciler hemen fark edecektir ki bu İngilizce'de çalıntı anlamına gelen stolen kelimesinin tersten yazılışı.
Bu yaptıkları size yeterince yüzsüz gelmediyse bir de şunu dinleyin. Tanık ve noter olarak King Kong filminin yıldızı Fay Wray ve ünlü banka soyguncusu Willie Sutton'ın isimlerini verdiler. Sadece doksan dakika sonra Empire State binası yasal olarak diğer şirkete transfer edildi. Ama merak etmeyin, gazeteciler binayı kendi kişisel çıkarları için kullanmadılar. Ertesi gün iki milyar dolarlık binayı gerçek sahiplerine geri verdiler. Peki bu numaranın sebebi neydi? Aslında bunu iyi bir nedenden yaptılar. Bir açıklığı kanıtlamak. Daily News gazetesi şehrin kayıt ofisinde açık kusur gördükleri bir konuyu ortaya çıkarmak istemişti. Memurlar bilgileri çapraz kontrol etmiyorlardı. Bu da şehirdeki tapu, ipotek ve diğer işlemleri belgelemekte birçok soruna yol açıyordu. Bu gazete suçluların uzun zaman önce ölmüş ev sahiplerinin kimliklerine bürünerek sahte tapularla evleri ele geçirdiklerini ve ipotek parasıyla kaçtıklarını ortaya çıkardı. İlginç, tüm bu hırsızlık hikayeleri beni bayağı geriyor. Bir hırsız şifrenizi çalmadan önce ne yapmalısınız biliyor musunuz? Tabii ki beğen ve abone ol tuşlarını tıklamanız gerekiyor. Peki, şimdi sırada ne var? Sahile gitmekten, denizde yüzmekten, dondurma yemekten ve yasa dışı kum ticareti yapmak için tüm sahili çalmaktan daha iyi bir şey yoktur. Dur dur. Ne? Evet, iki bin sekiz yılında Jamaika'nın Trelawny kasabasındaki bir sahil sadece bir gecede çalındı. Vay be, herhalde kumdan koca bir kale yapmaya çalışıyorlardı. Hırsızlar Coral Springs sahilinden çaldıkları kumlarla beş yüz kamyon doldurdular ve temiz bir şekilde kaçtılar. Bana çok şüpheli geldi ama hiçbir tanık bulunamadı. Bu yüzden nasıl çalındığı tamamen gizem. Hırsızlar bunu Gana'daki kum madencilerinde olduğu gibi elleriyle de yapmış olabilir ya da ekskavatörlerle de yapmış olabilir. Bir ekskavatör günde yaklaşık yedi yüz altmış beş metreküp kazı yapabilir. Karşılaştırma yapabilmeniz için bu da bin küvet dolusu kum demektir. Soygun sonrasında ne hırsızlardan ne de kumdan hiçbir iz bulunamadı. İnsanlar üç yüz doksan altı metrelik büyük toprak soygununun sorumlusu olarak otel şirketlerini işaret etmeye başladı. Bu şirketlerin kendi sahillerini yenilemek için kum çaldıklarını ya da rakip otellerin açılmasını engellemek için sahilleri yok ettikleri düşünülüyor. Bu yolsuzluğun içinde ülkenin yetkili kişileri bile olabilir. Hatta polisler ve politikacılar bile kum hırsızlarıyla işbirliği yapmakla suçlanıyor. Kim olduklarını bilmiyorum ama çok kötü oldukları kesin. Çünkü onlara karşı duran aktivistler, gazeteciler ve hükümet yetkilileri tıpkı bu sahil kadar gizemli bir şekilde ortadan kayboldular. Bu kum sadece sahil için değil, kum aynı zamanda çimento, beton ve camın da ana maddesi. Küresel kum kıtlığı, nehirleri, sahilleri ve hatta küçük adaları temizleyen kara borsa çeteleri ortaya çıkardı. Bu süreçte yaşam alanlarını ve vahşi yaşamı da yok ettiler. Ne yazık ki dünyanın nüfusu ve altyapıya olan talep arttıkça sorunun daha da kötüleşmesi bekleniyor. Tüm bunlar kum yüzünden ha. Şimdi beynim bir de bunu kabullenmekle uğraşacak.
Eski bir deyiş vardır. Ne kadar büyüklerse o kadar sert düşerler. Bu bir zamanlar çalınan yolcu gemisi için kesinlikle geçerli. Tamam tamam. Modern ve lüks yolcu gemilerinden biri değildi. İsmi Achille Lauro'ydu ve bin dokuz yüz seksen beş yılında çalındı. Bu İtalyan yolcu gemisi yirmi beş metre genişliğinde ve yüz doksan altı metre uzunluğundaydı. Peki bu boyutta bir şeyi nasıl çalarsınız? Elbette bu kadar büyük bir gemiyi kaldırıp götüremezsiniz. Bu çok bariz olurdu ve yüzlerce helikopter gerektirirdi. E rotasını değiştirmekte dikkat çekerdi. Galiba çalmak için fazla büyük diye düşünebilirsiniz. yedi Ekim'de Mısır'ın İskenderiye şehrinden ayrıldıktan kısa bir süre sonra bir mürettebat üyesi dört adamın makineli tüfeklerindeki petrolü saç kurutma makinesiyle temizlemeye çalıştığını gördü. Bu adamlar yolcu gibi davranıyorlardı ama aslında gemiyi ele geçirmeye çalışan korsanlardı. Fark edildiklerinde hızla harekete geçtiler. Yemek salonuna koştular ve gemide yirmi silahlı adamları daha olduğunu söylediler. Gemide sadece doksan yedi yolcu vardı ve çoğu yaşlı veya engelliydi. Gemideki altı yüz elli bir turist ise İskenderiye'yi gezmek için Mısır'da kalmıştı. Bu yüzden kalan yolcuların çoğu bu dört militanla mücadele edemezdi. Korsanlar tutuklu arkadaşlarının serbest bırakılmasını ve Suriye limanına yanaşmalarına izin verilmesini talep eden bir radyo mesajını Suriye yetkililerine gönderdi. Suriye yanıt vermedi. dokuz Ekim'de işler giderek çirkinleşmeye başlarken geminin Mısır'daki bir limana yanaşmasına izin verildi. Korsanlar hemen kaçmaya çalıştılar ama bunu başaramadılar ve Amerikan ve İtalyan yetkililerin yardımıyla yakalandılar. Maalesef Loro'nun şansı tekrar hizmete döndükten sonra da düzelmedi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Somali kıyılarında yanarak battı. Bu gemi gerçekten şanssızlık dalgasına kapılmış. Bir hırsızın evimize girip eşyalarımızı çalacağı korkusu hepimizde var. Peki hırsız tamamen evinize sahip olsa? iki bin yirmi bir yılında İngiltere'nin Luton kentinde tam olarak böyle bir senaryo gerçekleşti. Mike Hall isimli bir rahip Luton'daki evinden uzakta Galler'in kuzeyinde çalışıyordu. Ağustos ayında komşuları onu aradı ve bir hırsızı evine girerken gördüklerini söylediler. Mike endişelendi ve hemen evine geri döndü. Ancak tuhaf bir şekilde anahtarların kapıya uymadığını fark etti. O sırada içeriden bir yabancı kapıyı açtı ve Mike zorla içeri girdi. İçeri girdikten sonra ise evini talan edilmiş halde buldu. Kapıyı açan kişi işçi olduğunu ve evde tadilat yaptığını söyledi. Mike tadilat için kimseyi çağırmadığını söylediği sırada başka biri ortaya çıktı ve evin kendisine ait olduğunu söyleyerek rahibi eve izinsiz girmekle suçladı. Olay sonra anlaşıldı. Mike evde yokken hırsızlar pencereden eve girerek kilitleri değiştirmişler. Ardından bu dolandırıcılar sahte bir sürücü belgesi yaparak rahip gibi davranmış, onun adına sahte bir banka hesabı açmış ve yine onun gibi davranarak avukatları aramışlar. Evi yüz otuz bir bin sterline, yani yaklaşık yüz elli bin dolara gerçek piyasa değerinin çok altında satarak hızlıca nakite dönmesini sağlamışlar. Bu kurgu gibi gelebilir ancak şu anda bu videoyu hazırlarken bile dava hala devam ediyor. Hiçbir tutuklama yapılmadı ve evin yeni sahipleri evi vermeyi hala reddediyorlar.
Size karşı dürüst olacağım. Bazen okula gitmemek için okulumun aniden yok olmasını dilediğim anlar oldu. Cape Town'da bulunan Uitsig Lisesi öğrencileri için bu dilek gerçek oldu. Hikaye iki bin on dokuz yılında lisenin kapılarını kapatmak zorunda kalmasıyla başlıyor. Mahalle çeteler tarafından ele geçirilmişti. İnsanlar tehdit ediliyordu ve okul hedef haline gelmişti. Okul güvenlik görevlileri tutmayı bile denedi. Ancak çete üyeleri için yeterli olmadı ve ortalık savaş alanına döndü. Okul personeli ve öğrenciler sık sık çatışmalara yakalanıyordu. Bunların ardına okulun onarımları için ayrılan bütçe hızla tükenince okul tamamen kapandı. Eskiden bu okulda tiyatro, kafeterya ve beş derslik vardı. Ancak hırsızlar binayı tuğla tuğla soydular ve geriye sadece okulun iskeleti kaldı. Google Earth'ten bakarsanız okulun sadece altı ayda nasıl yok olduğunu görebilirsiniz. Pencereler, elektrik tesisatları, borular ve kara tahtaları bile söktüler. Söylentilere göre tuğlaların tanesini otuz bir sente ve pencerelerin tanesini yaklaşık altı buçuk dolara sattılar. Yani bir dahaki sefere okulunuzdan şikayet edecek olursanız hala gidebilecek bir okulunuz olduğuna bile sevinseniz iyi olur. Şimdi Kanada'nın Vancouver adasına gidiyoruz. Ağaçların insanlar kadar güzel olduğu bir yer. En azından iki bin on iki yılına kadar öyleydi. Carmanah Webran Eyalet Parkı'ndan korucular sekiz yüz yıllık bir kırmızı sedir ağacında oldukça şüpheli bir kesikle karşılaştılar. Hmm, ağaçlar genelde böyle kesiklere sahip olmaz değil mi? Ağacın üç metrelik gövdesinin yüzde sekseni kesilmişti. Bu yüzden park yetkilileri ağacın ayakta kalmasının tehlikeli olduğunu düşündüler ve bu yüzden de onu kestiler. Sonrasında ağacı doğal olarak çürümesi ve vahşi yaşam için yuva haline gelmesi adına orada bıraktılar. Ancak bilmedikleri şey her şeyin planın bir parçası olmasıydı. Yetkililer ağacı kestikten sonra ağaca asıl kesiği atmış olan yasa dışı oduncular geri döndüler ve ağacı parça parça götürdüler. Polis bu sedir hırsızlarının kim olduğunu bulmakta çok zorlandı ve büyük olasılıkla onları yakalayamayacaklar. Ta ki birisi dev boyutta ahşap oymalar satmaya başlayana kadar. Hırsızlar orman zeminindeki lastik izlerini de gizlemeyi başardılar. Yani geride çok az kanıt bıraktılar. Batı kırmızı sediri yetmiş metreyi aşabilir. Bu yüzden bu hırsızların sıradan oduncular olmadığı kesin. Ağacı taşımak için ağır ekipmanlar ve dev kamyonlar gerekiyor. Bir pick-up ve basit bir odun toplayıcısı bu büyüklükteki bir ağacı taşımaya yetecek kapasiteye sahip olamazdı. Ne yazık ki bu tür ağaç kaçakçılığı giderek daha popüler hale geliyor. bin sekiz yüz elli üçten bu yana Vancouver adasının en büyük ve en eski ağaçlarının bulunduğu düşük rakımlı ormanların yaklaşık yüzde doksanı kesilmiştir. Bu ağaçlarla alıp veremedikleri ne diye soracak olursanız, bir büyük batı kırmızı sedir ağacı binlerce dolar değerinde. Çünkü bunu işleyerek çeşitli şekillerde gelir elde edebiliyorlar. Bu ağaçların bulunduğu park oldukça ıssız ve sadece birkaç korucu tarafından korunuyor. Bu yüzden hırsızlar kolayca iş yapabiliyorlar.
iki bin yirmi bir yılının Nisan ayında İngiltere'nin Stoulton kasabasında tavşan yetiştiriciliği yapan Annette Edwards, en sevdiği tavşanlardan biri olan Darius'un kaybolduğunu fark etti. Darius sıradan bir tavşan değildi. Dünyanın en büyük tavşanı olarak Guinness Dünya Rekoru'na sahipti. Kendisi bir Alman devi tavşanıydı. Ağırlığı on altı kilo ve ön patilerinden arka patilerine olan boyu yüz yirmi dokuz santimdi. Bu tavşan standart bir bowling topundan iki buçuk kat daha ağır ve ortalama bir sekiz yaşındaki çocuğun boyu kadar uzun. Formunu korumak için günde yaklaşık on bir havuç yerdi. Bu yılda yaklaşık dört bin havuç eder. Bu da benimle aynı. Sadece havuç yerine hamburger koyun ve bir yılı bir aya indirin. Neyse. Alman devi cinsinde uzmanlaşmış olan Annette çok üzülmüştü. Darius'u sağlıklı getirecek kişiye bin iki yüz dolar ödül teklif etti. Ardından bu ödülü iki bin yedi yüz doların üzerine çıkardı ama hiçbir sonuç alamadı. Peki bu dev tavşanı kim çaldı? Dev bir tilki mi? Muhtemelen hayır. Annette, Darius'un kaçırılmasının arkasında hayvanların değil, insanların olduğunu düşünüyor. Çünkü Darius'un kafesine ulaşmak için komşusunun tarlasından geçilmesi ve sonrasında kilitlerin kırılması gerekiyordu. Eve sık sık Darius'la fotoğraf çektirmeye gelen ziyaretçiler olurdu. Bu yüzden birçok kişi Annette'in ev düzenini de biliyordu. Hırsızlar muhtemelen onu özellikle hedef aldılar. Çünkü onun kafesi diğer tavşanlardan uzaktaydı ve köpekler tarafından da korunmuyordu. Yani yakalaması çok kolaydı. En sağlıklı döneminde Darius üreme için kullanılıyordu. Ancak çalındığında on iki yaşındaydı. Yani artık bu işlerle ilgilenemeyecek kadar yaşlı. Peki bu devasa tavşanı çalan ne yapacak ki? İnternette ilgi çekici bir teori var. En sağlıklı olduğu dönemde Darius'a bir nokta altı milyon dolarlık bir sigorta yapılmış. Ayrıca bir menajeri ve bir koruması olduğu söyleniyor. Genellikle Alman devi tavşanları beş yaşına kadar yaşarlar. Bu yüzden on iki yaşındaki Darius sadece yaşlı bir tavşan değil, antik bir tavşandı. Sigorta koşullarında da neler var bilirsiniz. Eğer bir evcil hayvan doğal nedenlerle ölürse hiçbir şey talep edemiyorsunuz. Ancak çalınırsa ya da başka bir olumsuz durum yaşanırsa genellikle bundan kazanç sağlanabiliyor. Hmm, yani bir sonuca varmak istemiyorum. Bu yaşlı tavşana ne olduğunu siz yazmak ister misiniz? Yorumlarda buluşalım. Büyük Gize Sfenksi, Mısır'ın ikonik bir simgesidir. Aslan gövdesine ve insan yüzüne sahip mitolojik bir yaratığı tasvir eden bu yapı, görkemli olduğu kadar gizemlidir. Şöhretine rağmen kimse Sfenks'i kimin inşa ettiğinden tam olarak emin değil. Ancak çoğu otorite dördüncü hanedanın kralı Kafri'nin inşa ettiğini kabul ediyor ve bu da tarih olarak milattan önce iki bin beş yüz yılını işaret eder. Burnuysa en büyük gizemlerden biri. Tarihte bir yerlerde bu yapının bir metrelik burnu olduğu söylenir. Ancak bu bilerek kazınmış ve çalınmıştır. Burunsuzken biraz çirkin görünüyor. Yıllar boyunca burnuna ne olduğuyla ilgili birçok teori üretildi. En popüleri bin yedi yüz doksan sekizde Napolyon Bonaparte'ın askerlerinin top ateşleriyle burnu yok etmiş olması.
Ancak arkeologların çoğu bu efsaneye burun kıvırır. Çünkü bin yedi yüz otuz yedi yılında Danimarkalı kaşif Frederick de Norden tarafından yapılan çizimlerde bu heykelin hala burnu yoktur. Bir diğer hikaye ise Muhammed Saim Aldar'dan bahseder. Hikayeye göre bin üç yüz yetmiş sekiz yılında köylülerin iyi bir hasat için Sfenks'e adak adadığını görür ve buna öfkelenerek burnu yok eder. Ancak bu teoriyi de yok sayabiliriz. Çünkü araştırmalar burnun milattan sonra üçüncü ve onuncu yüzyıllar arasında çalındığını öne sürüyor. Bu da Aldar'ın hikayesinden çok daha erken demek. Muhtemelen bu yapının burnuna ne olduğunu asla bilemeyeceğiz. Şimdiye kadar evlerin çalındığını duyduk. O halde oda neden çalınmasın? Sıradan bir odadan bahsetmiyorum. Kehribar odasından bahsediyorum. Dünyanın sekizinci harikası olarak adlandırılan bu oda, mozaiklerle süslenmiş altın varaklı bir dizi panelden oluşuyordu. Tahminlere göre değeri yüz kırk beş ile iki yüz doksan milyon dolar arasında değişiyor. Alman heykeltıraş Andrea Schlüter tarafından bin yedi yüz bir yılında yaratılan bu oda, Prusya Kraliyet Sarayı için altı nokta altı ton kehribardan yapılmıştı. Bununla klonlanabilecek tüm dinozorları bir düşünsenize. Nihayetinde Berlin Şehir Sarayı'nda sergilenmeye devam etti. Bu saray Prusya İmparatorluğu'na, yani modern Almanya'ya ait. bin yedi yüz on altı yılında birinci Frederick bu odayı Büyük Petro'ya armağan etti ve iki ülke arasındaki dostluğun bir sembolü haline geldi. bin yedi yüz elli beş yılına gelindiğinde oda artık Rusya'nın Leningrad'daki Catherine Sarayı'na taşınmıştı. Her şey iyi gidiyordu. Ta ki İkinci Dünya Savaşı gelene ve her şeyi yerle bir edene kadar. bin dokuz yüz kırk birde Alman kuvvetleri Rusya'yı işgal ederek Leningrad'a doğru ilerlediler. Sarayın küratörleri odayı sade duvar kağıtlarıyla kaplayarak saklamaya çalıştılar ama planları başarısız oldu ve saray işgalci askerler tarafından yağmalandı. otuz altı saat içinde oda tamamen boşaltıldı. Paneller sandıklara yüklendi, Königsberg Kalesi'ne taşındı ve parçalar yeniden birleştirildi. Alman hükümeti odanın Alman yapımı olduğunu düşündüğü için Almanya'ya ait olduğuna inanıyordu. Ama kehribar odası için işler maalesef daha iyiye gitmedi. bin dokuz yüz kırk dört yılında İngiliz uçakları Königsberg'i bombaladı ve oda tamamen yok oldu. Orijinali sonsuza kadar yok olmuş olabilir ancak hikaye burada bitmiyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Sovyet hükümeti odayı yeniden inşa etme kararı aldı. İçindeki işlemeli detaylar da dahil. yirmi dört yıl sonra Almanya'dan gelen kısmi fonlarla birlikte on bir milyon dolarlık bir maliyetle proje tamamlandı. Yeniden inşa edilen kehribar odası Catherine Sarayı'na yerleştirildi. Şimdi bu oda ağırlığınca altın ya da kehribar kadar değerli. Şimdi ihanetin lanetli kıyılarına yelken açıyoruz. <coughs> Pardon, korsan sesi biraz boğazımı mahvediyor. Şu anda tüm zamanların en alçak korsanına, Edward Teach'e veya bilinen adıyla Karasakal'a bakıyoruz. Karasakal bin yedi yüz onların sonlarında Kraliçe Anne'in İntikamı isimli gemisiyle Atlantik'te terör estiriyordu. Bu gemi yaklaşık yedi buçuk metre genişliğinde ve otuz bir metre uzunluğundaydı. kırk top ve yaklaşık yüz yirmi dört kişilik bir mürettebata sahipti. Buna rağmen hazine için bolca yeri vardı.
Karasakal'ın korkunç ünü ondan önce gelirdi ve kurbanlarının çoğu ganimetlerini savaşmadan teslim ederdi. Peki bu gemiyi nasıl elde etti? İndirimden mi aldı? Hayır. Gerçek bir korsan olarak Karasakal Karayipler'deki Martinik adası yakınlarında gemiyi çaldığında takvimler bin yedi yüz on yedi yılının Kasım ayını gösteriyordu. Karasakal'dan önce bu gemi La Concorde adıyla biliniyordu ve Fransızlara ait bir köle gemisiydi. Atlantik Okyanusu'nda geçen zorlu bir yolculuktan sonra sayıca azalan ve zayıflayan Fransız kaptan ve mürettebat Karasakal'a teslim oldu ve gemi ele geçirildi. Karasakal Fransız mürettebatın sadece on üyesini tuttu ve geri kalanını serbest bıraktı. Köleleştirilmiş olanlar da dahil. Giderek iyi biri olduğunu düşünmeye başlıyorum. Ancak bin yedi yüz on sekiz yılının Haziran ayında Kraliçe Anne Kuzey Carolina açıklarında karaya oturduğunda her şey ters gitmeye başladı. Karasakal tüm ganimeti ve birkaç favori mürettebatını alarak gemiyi terk etti. Kaptan aynı yılın Kasım ayında korsan avcılarının elinde sonunu buldu. Ancak çalınan gemisinin akıbeti bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aynı bölgede bir gemi enkazı keşfedilene kadar iki yüz yıldan fazla bir süre gizem olarak kaldı. iki bin on bir yılında ise Karasakal'ın gemisi olduğu doğrulandı. İşte bu kadar. Kayıt yaptığım kabin çalınmadan önce videoyu sonlandırsam iyi olacak. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.